Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ayna akımını deniyoruz. Biraz geç kalmış olabilirim. Ama bu akımı deneyeceğim. İlla da deneyeceğim. İlla da deneyeceğim diye şey yaptım. Böyle sinirlendim. Sinirlendim. Şimdi sıra ayna akımını yapmaya geldim. Bakın şu aynayla yapmayı deneyeceğim. Şu. Şu. Şimdi şu tersini şöyle koyup çizeyim. Sonra kenarlarından geçeyim. O şekilde yapayım. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, aynamızı çizdik. Şimdi böyle düzgün olması için üzerinden bir kalemle geçireceğim. Bu kalemde şöyle bir kalem olacak. Fosfor gibi keçeli. O türlerden. Şimdi geçelim. Sonra kalan yerlerini sileceğim. Aa, şey yapmayı unuttum. Şununla azıcık yapmayı unuttum. Böyle yapınca çok şey olmuyor. Yani çok belirgin hatlar kalmıyor. Bu sefer de temiz oluyor. Çok ya, silmeyin, bu sefer de yapamazsınız. Bunu yaptıktan sonra boyayacağım. İki renk seçenek vereceğim size. O seçeneklerden birini seçeceksiniz. O şekilde yapacağız. Kağıt yırtılmaz umarım. Umarım bak, umarım kağıt yırtılmaz. Çizdim, yamuk mu oldu lan? Neyse, tamam, iyidir ama burayı çizmemişim. Gözümün önündeki şeyi görmüyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu arada sesim kötü çıkıyorsa kusura bakmayın, hastayım. Burnum falan akıyor, çok kötüyüm. Bu halimle size video çekiyorum. Bunun için bir beğeni ve aboneyi çok görmeyin lütfen. Şimdi size iki seçenek sunacağım. Bu pembe boya mı?
Yoksa bu turuncu boya mı, şöyle bir şey? Netle lan. Şöyle bir şey mi? Kararınızı bekliyorum. 3, 2, 1. Sanırım turuncu dediniz. O zaman turuncu yapıyorum. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Boyadım. Şimdi şöyle bir kalemle üzerinden geçeceğim. Şöyle bir siyahlığı olduğu için netle. Netle. Netlemiyor. Bak şöyle bir siyahlığı olduğu için iyi oluyor. Şimdi ucunu açayım. Öyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Hemen. Bekleyin, açıyorum ucunu. Çatlama kız. Şunu açıyor burada. Hadi bakalım. Başlayalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, bakın şu kadarlık bir boyadım. Hepsini bir bitireyim ama elim ağrıdı. Cidden çok zor bir şey bu ayna şeyi. Çünkü her yerini karaladığınızda yani eliniz ağrıyor. Şu an bileğim koptu. İlk partını uzun yapmak istedim. Sonraki ikinci, üçüncü, dördüncü partlarını kaç part sürecekse artık o partlarını da <coughs> böyle kısa kısa shortlar çekerek yükleyeceğim. İlk partını uzun uzun sizlerle hem boyayıp hem şey yapmak istediğim için böyle paylaştım. Şimdi ben iyice hepsini boyayıp geleyim. Hop geldim. Şimdi şöyle iyice her yerini boyadım. Yani böyle çoğu kısmını boyamış bulunuyorum. Ve şimdi şöyle arada bir baktığımda gözüküyor. Şöyle bakayım. Elim filan yani rengi gözüküyor. Daha fazla yaptıkça iyice görünecek gibime geliyor. Ve böyle kağıt neden yırtılmıyor anlamıyorum. Zedeleniyor ama yırtılmıyor. Şimdi şu kalemde bir deneyeceğim. Ay. Oluyor. Arkadaşlar gösteriyor.
Vallahi gösteriyor. Bakın siz de şöyle görün. Şöyle. Görüyorsunuz mu? Görmüyorsunuz. Şöyle daha iyi görüyorsunuz. Elimi alayım. Dur. Bakın şimdi. Bakın. Gösteriyor. Elimi koyuyorum. Gösteriyor. Şu kalemi bile gösteriyor. Netler misin artık? Hı, bakın. Netliyor yani. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.